Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz Dal, yirmi dört yaşındayım. Kanalımda beslediğim hayvanların videosunu paylaşıyorum. Bu şekilde. Kara Sultanlar'da son durum arkadaşlar. Sürpriz horoz var. Bakalım bulabilecek misiniz? <laughs> Sürpriz bir horoz var arkadaşlar Kara Sultanlar'da. Ayrıca Black Wolf is back demeyi unutmayalım. Ve videoya giriş yapalım. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Şöyle bir kapıyı açtım çıksınlar diye. Ama bunlara arkadaşlar ee, içeriye ızgara mı döşesem, ne yapsam bilemedim. Ya aşırı çamur olmuyor da, aşırı çamur olmuyor da. Horozumuz maşallah bayağı bir güzelleşti. Şu tavuk da yarı görüyor yarı görmüyor. Tepele oğlum onu. Çıktı birden uça uça yolunu kaybetti ya. Kızım. Nereye gidiyorsun <laughs> kızım? Nereye gidiyorsun kızım? <laughs> Yine gözüküyor değil mi arkadaşlar? Çok karanlık değil ya. Horoz hadi. Çağır şunları ya tavuklarına. Gerçi senin tavuklarından bir tanesi horoz çıktı. Arkadaşlar ben horoz tavuk diyordum. İçerisi nasıl? Flaşı açtım arkadaşlar. Arkadaşlar şu horoz çıktı ya. Şu horoz çıktı arkadaşlar. Ben çok şaşırdım ya. Her şöyle bakınca şimdi anlaşılıyor da ben hiç dikkat etmemiştim bunun. Yani horoz olduğuna. Şu ayağım camani çık oğlum. Bak sıkışacak oraya. He. Bir çıkın arkadaşlar dışarıya, bir çıkın. Bunlar şeyler arkadaşlar. Şu küçükler. Neydi onun adı? Ayam camani kırması. Evet, evet. Babam arıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu videoyu durdurayım. Çok çamura girmeyin lan. Horoz ya o zaten de. Ötmeye başladı arkadaşlar. Ötene kadar ötmeden ben anlamıyordum şunun horoz olduğunu ya. Şu nasıl horoz çıkar ya şu.
Bir baktım ötüyor. Burası çamur arkadaşlar yine. Dün ama çamurunu temizledim komple. Babamla birlikte böyle full böyle süpürgeyle çektim burasını suyla. Bütün çamuru pisliği attık ama ertesi gün yine böyle oldu. Şunlardan arkadaşlar Ayam Cemani kırmalarından üç tane tavuk var. Bir tanesi horoz. Kara horoz gözüküyor mu? Heh, şu ışıkta çıktı. Maşallah. Ama o da kırmızılık attı arkadaşlar. Kafadan kırmızılık atmaya başladı. Yani o kızaracak bayağı. Yanlardan püskül atacak. Ee, bayağı bir şey olacak. Gölgem de çıkıyor. Bayağı bir kızaracak arkadaşlar o. İbik de kırmızı olacak. Sonradan çıkan horoz şu işte arkadaşlar ya. Vay arkadaş ya. üç artı bir diyordum. Gerçi yedek horoz olur ya. Ötün bakayım. Bakın gidişten belli zaten. Bilmiyorum ne zaman yumurtlarlar. Geçen <clears throat> videoda da göstermiştim. Beni tepelemezsin değil mi lan? Bu bize de saldırır arkadaşlar. Bu bize de saldırır bu çakal. Dur bakayım. Nasıl gözüküyor mu? İbik falan iyi arkadaşlar bunun ya. İbik V ibik. Şey yok yani, siz söyleyin. V ibik tepesi falan gayet iyi. Çat çat çat. Karanlıkta gözükmüyor ki. Güneş birden bir bastırdı. Burada da arkadaşlar şeyler var. Maviciler var. Arkadaşlar ben buraya şöyle bir led döşedim. Tamam mı? Bu led sabah akşam yanık duruyor. Sizce zararı var mıdır? Yani çok aşırı bir aydınlık yok. Aha kaçacak. Kaçırmayalım bunları. Bunlar vallahi gider öbür tarafa. Bunlar bu şekilde. Ben zarar olmaz diye düşünüyorum ya. Aha. Aa. Tepeliyordu. Vay yerden bitme vay. Ben daha hiç bunun büyük horozun tepelediğini görmedim. Bak onun tepelediğine şahit oluyorduk arkadaşlar. İyi güzel.
Şu da Sussex horozumuz, kırma. Hafif paça var ama renk olarak bayağı bir Sussex yani. Hepsi renk aynı renk ama hafif paça var arkadaşlar. Bir kırmalık var. O da o, o da zaten e, beyaz bir tavuk. Tindet kırması mıdır artık nedir bilmiyorum. Güzel ya. Evet. Bunları kapatalım. Öyle bir hava aldırdık, gezdirdik. Buralara şey yapacağım arkadaşlar ben. Şimdi onun önünü şu direkler var ya. Mesela şurayı şöyle kapatacağım şuradan şuraya. Şuraya bir tane kapı koyacağım. Ee, işte bunun bahçesi burası olacak. Bunun bahçesi de burası olacak. İki direğin arası. Onun bahçesi bu iki direğin arası. Öbür oraya da şeyleri koydum. Şu kapıları koymuştum. Bunun bahçesi de böyle olacak. Onu yapacağım yaza doğru. Şimdi pek salmıyorum. Yap, yapmıyorum şimdi. Soğuk diye zaten havalar. Buraya da kapıları falan koydum. Saman koyduk. Şurası kapanacak. <clears throat> Buraya da aynı şekilde bir şey kapatmayı düşünüyorum. Ayam camanileri buraya kapatmayı düşünüyorum aslında. Son olarak şurayı da göstereyim arkadaşlar. Burada ne var? Burada gözüküyor mu ki? O ne lan? Heh. Şey, burada beş tavuklarını getirdim arkadaşlar. O ördeklerin yanındaki e, sekiz tane mine vardı. Onları da buraya getirdim. Annesinin altına karıştırdım. E, şey yapmadı. Yabancılık çekmedi. Direkt aldı. Burada duruyor bunlar da. Lahana falan attık. on numara. Bakalım soğuktan etkilenip kayıp vereceğiz mi? Geçen bir tane kayıp vermişiz. Hayırlısı olsun ya. Bunları da büyüttükten sonra beş tavuğu kolonisi bayağı büyük olacak. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Muşmulamız da bayağı oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.